Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli Açık Lise öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kardeşlerim bugün önemli bir gün. Günlerden pazartesi. Dün akşam aslında bahsetmiştik. Kabine toplantısı demiştik. Evet, bugün saat on altı itibariyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Başkanlığı'nda kabine toplantısı başladı. Peki gündeminde ne var kabinenin? Elbette ki bizim de gündemimizde olan vakaların artışı, pandeminin gidişatı, okullardaki durumlar, son durumlar, bunlar istişare edilecek, bunlar konuşulacak. Peki bu e, kabineden nasıl kararlar çıkar? İşte bunları hep birlikte göreceğiz. Saat yirmi bir itibariyle canlı yayında olacağız. Bunu bir, bir altını bir çizeyim kalın kalın. Saat yirmi birde kardeşler açık öğretim ve işte açık öğretimdeki öğrenci kardeşler hepinize sesleniyorum. Yani bu videoyu kim izliyorsa saat yirmi birde canlı yayında olacağız. Gündemimiz sıcak. Biz de bekliyoruz. Aralık sınavının online olması yönündeki talebimiz, isteğimiz devam ediyor. Şimdi bu e, kabine toplantısında Sayın Milli Eğitim Bakanımızın okulların gidişatıyla alakalı biliyorsunuz saat altı Eylül'de okullar açıldı. Bugün ayın e, gel, geldiğimiz nokta itibariyle nasıl gidiyor, gidişat ne durumda, okullardaki e, vaka sayıları, çocuklarımızın, öğrencilerimizin e, işte virüse karşı yakalanmaları, hakeza öğretmenlerimizin yine virüse karşı yakalanmaları, sınıfların kapatılması, okulların kapatılması, tüm bunların elle alınacağı bir E, kabine toplantısı. Peki bu kabine toplantısında nasıl bir şey çıkar, nasıl bir karar çıkar? Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum ki e, bir uzaktan eğitim, yani direkt okulların kapatılması gibi bir karar çıkmaz ama ben okulların gidişatıyla alakalı bir karar çıkmasını aslında e, bekliyorum. Yani gelinen nokta hakikaten sıkıntılı bir nokta. Dolayısıyla mutlaka hani Sayın Bakanımızın sürekli söylemiş olduğu e, okullar kapanmayacak, kapanmayacak bunun yerine farklı bir alternatif, en azından bu e, kabine toplantısının sonrasının sonucunda bir karar alınacağını umu, umuyorum. Umudum da burada yüksek. Dolayısıyla hep birlikte bu süreci gözlemleyeceğiz. Saat yirmi birde sevgili kardeşlerim, bu kuvvetle muhtemelen o saate kadar belki biter, belki canlı yayın esnasında, esnasında biter. Hep birlikte durumu istişare ederiz. Tabii bili-, biliyorsunuz bizlerin de e, okulların kapanmasıyla birlikte aynı paralelde Aralık sınavının online olması yönündeki talebimiz, isteğimiz de yine devam ediyor. Bu konularda yine canlı yayında ele alacağız kardeşler. O sebeple saat yirmi birde herkes hazır bulunsun. Canlı yayınımızı herkesi bekliyorum. Kabine toplantısı biter bitmez bu konuyla alakalı da çıkacak olan kararları yine sizlerle, detaylarını yine sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağız. Hepinize Allah'a emanet diyorum. Saat yirmi birde canlı yayında buluşmak ümidiyle kalın sağlıcakla.